Değerli arkadaşlar, türevin çok önemli bir başlığıyla daha karşınızdayım. Türevin uygulamaları, çok güzel örnekler hazırladım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Fonksiyonun x eşittir 4 için türevi nedir? Değerli arkadaşlar, bakın 4 noktasında fonksiyona çizilen teğetin eğimi isteniyor. Burada eğer açı verilmişse işimiz çok kolay. Tanjant 45 zaten eğim demek. Tanjant 45 de 1 olduğu için o zaman sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Yani buradaki tanjant değeriyle fonksiyonun 4 noktasındaki türevi aynı şey arkadaşlar. Bu birinci sorumuzu geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sorumuz benzer bir soru. Fonksiyon üzerinde A noktasında çizilen teğetin eğimi nedir? Ne demiştim arkadaşlar? Evet, A noktasında çizilen teğetin eğimi deniliyor arkadaşlar. Burada açımız 30 derece olduğunu görüyorsunuz. Karşı bölü komşuyla da bulabilirdiniz. Ama açı verildiğine göre biz tanjant 30 diyelim. Tanjant 30 nedir arkadaşlar? 1 bölü kök 3'tür. O zaman buradaki eğim nedir? 1 bölü kök 3'tür. Yani 7 noktasındaki teğetin eğimi ise neymiş arkadaşlar? 1 bölü kök 3 deyip geçiyoruz. <clears throat> Bir başka soru değerli arkadaşlar, 6 noktasındaki türev isteniyor. Buraya biraz dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Bakın fonksiyonun kendisi verilmemiş. Doğru eksi 4'te geçiyor, 6'ya 4 noktasından geçiyor. Bu doğrunun denklemi de bulabilirsiniz. Ama bu işlere gerek yok. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan bir doğru çekiyorum. Şurayı da indim arkadaşlar. Şurayı ne yaptım? 90 derece yaptım. Gördüğünüz gibi eksi 4'ten 4'e kadar olan uzaklık kaç birimdir? Evet, 8 birimdir arkadaşlar. Peki 0'dan 6'ya kadar olan şu uzaklık nedir? Bu da 6 birimdir arkadaşlar. Yani şurada bir tane ne oluştu? Gördüğünüz gibi dik üçgen oluşmuş oldu. Şuraya alfa diyelim arkadaşlar. Peki alfa dediğimiz zaman tanjant alfa nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşuydu. Karşı kaç birim? 8 birim arkadaşlar. Aşağısı kaç birim? 6 birim. Yani 4 bölü 3'tür. Eğim demek aynı zamanda arkadaşlar 6 noktasında çizilen teğetin eğimi demek. Yani bunun türevini alıp x yerine 6 yazdığınızda aynı şeyi bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu da nedir arkadaşlar? 4 bölü 3'tür. Bunu da ne yapıyorum? Geçiyorum arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuz. Bu defa soruyu bu şekilde vermişiz. X eşittir 2 noktasında çizilen teğetin eğimi ve denklemi nedir diyor. Arkadaşlar yapacağımız işlem şu.
Fonksiyon verilmiş gördüğünüz gibi. Burada açı yok. Şu uzunluğun ne kadar olduğunu bilmiyorum gördüğünüz gibi. Ama buraya x yerine 2 yazarak bulabilirdim. O başka bir mesele. Şimdi ben bu fonksiyonun türevini alırsam arkadaşlar. Bak fonksiyonun türevini alırsam. Türevi ne? 3x kare eksi 8x artı 6. Fonksiyonun türevi demek aynı zamanda 2 noktasında çizilen teğetin eğimi demek. Ne zaman? X yerine siz 2 yazarsanız. 2'nin karesi 4, 3 ile çarptım 12. Burası 16 artı 6 arkadaşlar. Evet, eksi 4 yani f'in türevi 2 eşittir kaç oldu arkadaşlar? 2 olmuş oldu. Evet. <clears throat> Yani biz ne yaptık? Teğetin eğimini bulmuş olduk. Nasıl bulduk? Fonksiyon türevini aldık. 3x kare eksi 8x artı 6. X yerine 2 yazarsam bu noktadan çizilen teğetin eğimini ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Peki tamam, eğimi bulduk ama denklemi nasıl bulacağız? Arkadaşlar bu fonksiyonda biz x yerine 2 yazalım mı? Yazalım. Bakın 2 yazarsam ne olur? Fonksiyonda 2'nin kübü 8 eksi 2'nin karesi 4. 4 ile çarparsam 16 artı 2 yazdığımda 12 olmuş oldu. Bakın 2'nin kübü 8, 2'nin karesi 4, 4 ile çarparsam eksi 16, 2 ile çarptım 12 oldu. Şimdi burada f2 eşittir kaç oldu arkadaşlar? Bakın eksi 8. Bu da 4 mü oldu arkadaşlar? Evet, 4 olmuş oldu. Yani 2 yazdığımda burası kaç oldu arkadaşlar? 4 geldi. Ben bu noktayı biliyor muyum? Biliyorum. Peki eğimi biliyor muyum? Biliyorum. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Bir noktası ve eğimi belli olan doğrunun denklemi y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0'dı değerli arkadaşlar. Peki x0 y0 dediğim ne arkadaşlar? İşte bu x0 oluyor. Bu da y0 dediğim nokta budur arkadaşlar. Getirip burada y ve x0 yerlerine değerlerini yazıyorum. Y eksi y0 yerine ne yazacağım? 4. Eğimimiz kaçtı arkadaşlar? 2 eğimi yerine 2 yazdım. X eksi evet 2 yazdım arkadaşlar. Gerekli işlemleri yaparsam şöyle olur. Y eksi 4 eşittir 2 ile çarptım 2x, 2 ile çarptım eksi 4. Y eşittir buradan ne çıktı? 2x çıktı. Yani bu y eşittir 2x doğrusu evet doğruyu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Arkadaşlar bu örnek bir şey. Yani göstermek açısından, fonksiyonu kolay göstermek açısından çizilmiş bir doğrudur. Yoksa y eşittir 2x burada değil. Buradan geçen bir doğrudur. Onu da söyleyeyim. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar fonksiyonun x eşittir 2 ve x eşittir 4 için türevi nedir? Arkadaşlar asla unutmayın. Maksimum ve minimum noktalarda türev sıfırdır arkadaşlar. Yani 4 noktasındaki türev de sıfırdır. 2 noktasındaki türev de neymiş arkadaşlar? Sıfırdır. Bu minimum nokta, burası maksimum nokta. Maksimum noktada da minimum noktada da türev her zaman sıfırdır arkadaşlar. Bu soruyu da ne yapıyorum? Geçiyorum. Evet, güzel bir soru daha arkadaşlar.
X eşittir 2 noktasında çizilen teğetin eğimi nedir? Peki değerli arkadaşlar, bu fonksiyonun biz türevini aldığımız zaman 2x artı kaç yapar? 4 yapar. Bak bu fonksiyonun türevi 2x artı 4'tür. İşte ben eğer getirir buraya 2 yazarsam, x yerine 2 yazarsam 2 kere 2 4, 4 daha kaç yapar? 8. İşte 2 noktasında çizilen şu teğetin eğimini bulmuş olurum arkadaşlar. Yani bizim eğimimiz teğetin eğimi neymiş? 8. Ne yaptık? Türevini aldık. 2x bunun türevi 4. X yerine götürdüm 2'yi yazınca teğetin eğimini ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Bu örneğimi de geçiyorum. Evet değerli arkadaşlar, güzel bir örnek daha olduğuna göre h'ın bir noktasındaki türevi nedir? Ne yapacağım biliyor musunuz? Bölümün türevini uygulayacağım. H'ın türevi eşittir. Payın türevi arkadaşlar çarpı payda eksi paydanın türevi 1'dir çarpı fx bölü ne arkadaşlar? Payda kare. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi 1 çarpı pay bölü payda kare. Şimdi ben bu h gördüğüm yere ne yazacağım? 1 yazacağım. F'in türevi 1 çarpı 1 yazmama gerek yok. Eksi f1 bölü arkadaşlar 1'in karesi de nedir? 1'dir. X yerlerine 1 yazdım. Peki. Bakın burada bir açı verilmiş. Ne bu arkadaşlar? 45. Ha o zaman tanjant 45 aynı zamanda bu doğrunun eğimidir. Ve eğimimiz nedir arkadaşlar? 1'dir. Teğetin eğimi ne oldu? 1 oldu. O zaman teğetin eğimi 1 ise arkadaşlar fonksiyonun bir noktasındaki türevi de nedir? O da o zaman 1'dir değil mi? Çünkü aynı şey. Tanjant 45 ile türevini alıp x yerine 1 yazmak aynı şey arkadaşlar. O zaman devam ediyorum soruma. H'ın bir noktasındaki türevi eşittir. Bir noktasındaki türevi neymiş? 1'miş. Eksi f1 ne arkadaşlar? Bakın f1 kaç olduğunu görüyoruz. 4 olduğunu görüyoruz. 1 verince 4 çıkmış. Buraya 4 yazdım bölü 1. Bu da kaç oldu? Eksi 3 olmuş oldu arkadaşlar. Bu soruyu da geçiyorum. <clears throat> Evet, kolaydan zora doğru arkadaşlar soruları hazırladım. Devam ediyoruz. Doğrusunun fx fonksiyonuna x eşittir 9 apsis noktasına t'dir. Yani buranın 9 olduğunu söylüyor. Buraya x yerine 9 yazsam burası kaç çıkar arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 3 çıkmış oluyor. Tamam. D doğrusunun denklemi nedir? Önce bir eğimini bulalım. Arkadaşlar ben bu fonksiyonun, bakın bu fonksiyonun türevini alırsam içinin türevi bölü kendisinin iki katıydı, bilirsiniz siz bu. Köklü ifadelerin türevi neydi? İçinin türevi bölü kendisinin iki katıydı. Ben burada x yerine ne alacağım? 9 yazıyorum arkadaşlar. 1 bölü 9 dışarı 3 çıkar. 2 kere 3 kaç oldu? 6 oldu. Yani bu ne demek? 9 noktasında çizilen teğetin eğimi neymiş arkadaşlar? 1 bölü 6'ymış. Bir daha söylüyorum. İçinin türevi bölü kendisinin iki katı. 9 noktası dediği için x yerine 9 yazdım arkadaşlar. 9 dışarı 3 çıktı. 2 ile çarptım 6. Tamam. O zaman ben bu Doğrusunun denklemi isteniyor. Ben şimdi eğimi biliyor muyum? Biliyorum. Peki geçtiği noktayı biliyor muyum? Evet, geçtiği noktayı da biliyorum. Bu noktamız 9'a 3 arkadaşlar. Peki 9'a 3 noktası olduğunu biliyoruz ve eğimini biliyoruz. Daha çok güzel. Bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemi neydi değerli arkadaşlar? Y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0. Bu önemli bir şey. Bunu bilmek gerekiyor değerli arkadaşlar. Peki bu neydi? Bu x0, bu da y0. X0 dediğimiz ne arkadaşlar? 9 gördüğünüz gibi. Y eksi y0 dedim 3. Buraya 3 yazıyorum. Eğimimiz kaçtı? 1 bölü 6 idi. Çarpı x eksi, evet, x0 yerine kaç yazacağım? 9 yazıyorum arkadaşlar. Bak bu 9'a neydi? 3 noktası. 9'a 3 noktası. Evet. X0 yerine 9 yazdım. Y0 yerine 3 yazmış oldum. Arkadaşlar bu gerekli işlemler yapılabilir. İşte bizim doğrunun denklemi budur. Bunu 1 bölü 6 ile çarpır 3'ü bu tarafa atabilirsiniz. Problem yok. Devam ediyorum. Zaman kaybetmeyelim. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün grafiği P noktası T doğrusu verilmiştir. Tamam. 8 artı b artı c toplamı nedir? Çok güzel. Arkadaşlar parabolümüz bu ifade verilmiş. Ama ben bu parabolde x yerine 0 versem buradaki sayıyı vermeyecek mi? Verecek. Bak burada ne var? 4 var arkadaşlar. O zaman ben x yerine 0 veriyorum. Bak fx eşittir. Neymiş? Ax kare artı bx artı c'ymiş. Ben x yerine 0 yazdığım zaman burası 0, burası 0 artı c çıkar. 0 verdiğimde 4 çıktığına göre demek ki c sayısı kaç arkadaşlar? 4. Bir kere bunu bulduk. Tamam. Peki arkadaşlar bakın burada 45 verilmiş mi? Verilmiş. Peki burası 45 ise şu açı kaç arkadaşlar? 135'tir. Peki tanjant 135'in biz eksi 1 olduğunu biliyor muyuz? Evet. Yani ne demek? Bu doğrunun, yani çizilen bu teğetin eğimi eksi 1'dir arkadaşlar. Evet, ya buradaki açıdan bulacaksınız ya da grafiği bulup, değil mi, bu ifade verilmişse bunun türevini alıp x yerine 4 yazarsanız da eğimi bulabilirsiniz. Ama burada ax kare artı bx artı c dediği için öyle bir şansınız yok. Peki devam ediyorum değerli arkadaşlar. Biz buradan burası 45 ise burası 135. Tanjant 135'te eksi 1 olduğu için bu teğetin eğimi neymiş arkadaşlar? Eksi 1. Tamam, onu da biliyoruz. Çok güzel. Ama ben bunun türevini alırsam arkadaşlar, yani fonksiyonun türevini alırsam, bunun türevini 2ax artı ne? 1. Ben bunun türevini alıp x yerine 4 yazarsam, bakın 4 yazarsam, 4 yazdım 8a artı b. Bu arkadaşlar aynı zamanda türevini alıp x yerine 4 yazarsam 4 noktasında çizilen teğetin eğimi değil mi? Evet hocam. O zaman bu eğim de eksi 1 olduğuna göre bunu kime eşitleyeceğim? Eksi 1'e eşitleyeceğim. Şimdi bunu da biliyorum arkadaşlar. C'nin de 4 olduğunu biliyorum. Benden ne soruluyor? 8a artı b artı c soruluyordu arkadaşlar. 8a artı b'nin eksi 1 olduğunu, c'nin de 4 olduğunu bulmuştuk. Bunları da toplarsak sorumuzun cevabı kaç oldu arkadaşlar? 3 oldu. Bu soruyu da ne yapıyorum? Geçiyorum.
Evet değerli arkadaşlar, güzel bir soru daha gördüğünüz gibi hx eşittir fx çarpı gx, h'ın 3 noktasındaki türevi nedir diye sorulmuş. Bu arkadaşlar kırmızıyla çizilen doğru gx, şuradaki yeşille çizilen fonksiyonsa fx'miş. Burası 0, burası da 3 noktası. Tamam. Arkadaşlar h'ın 3 noktasındaki türevi demek, ben bunu ne yapacağım? Türevini alacağım hx fonksiyonunun. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci yazdım arkadaşlar. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi bu x gördüğüm yerlere ne yazacağım? 3 yazacağım. Hadi yazalım arkadaşlar. Buraya 3 yazdım. F'nin türevi 3 çarpı g3 artı g'nin türevi 3 çarpı f3 olmuş oldu arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi de x gördüğüm yerlere 3 yazdıktan sonra bu şeyi yazayım ben buraya arkadaşlar bir yere. H'ın türevi ne? Bakın G'nin türevi ne? G fonksiyonunun türevi arkadaşlar. Bak şurada yazıyor. Bu fonksiyon türevini alırsanız 4'tür. Ya da bu doğrusal şeklinde yazılan ax artı b şeklinde yazılan ifadelerin x'in önündeki sayı bize neyi veriyordu? Eğimi. Mesela y eşittir. Eğer 4x eksi 2 ise x'in önündeki sayı her zaman nedir arkadaşlar? Eğimdir. Y'yi tek başına bıraktıysanız x'in önündeki sayı kısaca eğim. Ya da kısaca bunun türevini de alabilirsiniz. Türevini alırsanız 4 çıkar. Tamam. Bunun g'nin türevi 4'müş. Peki arkadaşlar g'nin türevi demek bu doğrunun eğimi değil mi? Evet, eğimi. Ama aynı zamanda 3 noktasında çizilen f'nin türevi de 4 değil mi? Evet. Bakın f'nin 3 noktasındaki türevi de 4'tür. Neden? F'nin 3 noktasındaki türevi ne demek? Şu noktada çizilen teğetin eğimi. Bu noktada çizilen teğetin eğimi ben 4 olduğunu biliyorum. O zaman f'nin türevi 3 ne nedir? 4'tür arkadaşlar. Tamam. O zaman arkadaşlar başka bir bilgiye gerek var mı? Var. Bir başka bilgiye daha gerek var. Neden? Çünkü ben bu fonksiyonda x yerine 3 yazarsam ne bulurum arkadaşlar? Bakın bu fonksiyon nasılsa g fonksiyonu. Ben burada x yerine 3 yazarsam 12, 2 çıkarsa burası kaç olur? 10 olur. Tamam, o da güzel. F'nin türevi 3. Neydi? 4'tü arkadaşlar. Çarpı g3. G3'te F3'te arkadaşlar x de nereye gidiyor? Bakın aynı noktada y'lere 10. Buraya 10 yazdım. Artı g'nin türevi zaten 4. 3 yazsam da 4 arkadaşlar. F3 ne? F3 de nereye gidiyor? 10'a gitmiş oluyor arkadaşlar. 40 burada, 40 burada. Sonuç kaç? 80 oldu. Bu sorumuzda ne yapıyorum? Geçiyorum arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, güzel bir soru daha. <clears throat> Konunun anlamını ifade eden çok güzel bir soru. Hem teğet ve normalin denklemlerini istiyor. Arkadaşlar önce biz bu fonksiyonun türevini alırsak bunun türevi 4x'tir. Fonksiyonun türevi. Ben bu fonksiyonun türevinde x yerine 2 yazarsam bu 8. Bakın fonksiyonun türevi 2x, x yerine 2 yazdığımda ne çıkar? 8 çıkar. Bu ne demek biliyor musun? Teğetin eğimi demek. Yani şu kırmızının eğimi neymiş arkadaşlar? Evet, 8'miş. Bunu biliyorum. Çok güzel. Peki ben bu noktayı bulabilir miyim arkadaşlar? Evet hocam bulabilirsiniz. Nasıl bulacağım bu noktayı? Şurası arkadaşlar zaten verilmiş, x eşittir 2 denmiş. Peki 2 verdiğim zaman bakın 2'nin karesi kaç? 4. Ben bu noktayı biliyorum. Peki arkadaşlar benim noktam yani 2'ye 4 noktası olsun. Eğimi de biliyorum. Doğrunun denklemini nasıl bulacağım? Doğrunun denklemi şuydu. Y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0'dı. Bunu biliyorsunuz. Y eksi bu x0, bu da y0'dı arkadaşlar. Buraya 4 yazıyorum. Eğimimiz kaçtı? 8 çarpı x eksi nedir arkadaşlar? Evet 2 idi. Yani y eksi 4 eşittir 8x eksi 16. Y eşittir eksi 4 buraya artı 4 gider. 8x eksi 12 mi olur? Tamam. Bu arkadaşlar teğetin nesi? Denklemi. Teğetimiz bu arkadaşlar. Tamam. Teğetimiz bu. Bir daha söylüyoruz. Fonksiyonun türevini aldık. X yerine 2 yazınca eğimi bulduk. X yerine 2 yazarsam burada 2'nin karesi 4 olduğu için noktayı buldum. Noktam belli. Teğetin eğimi belli. Bir noktası ve eğimi belli olan doğrunun denklemi y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0'dı ve doğrunun denklemini bulduk arkadaşlar. Tamam, bunu bırakalım şimdi. Gelelim. Bu teğet arkadaşlar. İşte biz buna normal diyoruz arkadaşlar. Bakın normal ne biliyor musunuz? Arkadaşlar şu teğete çizilen dik doğru var ya. İşte biz bu dik doğruya ne diyoruz? Normal diyoruz. Normalin denklemi işte bu. Normal dediğimiz doğru bu arkadaşlar. Neymiş? Ve fonksiyona herhangi bir noktada çizilen TT aynı noktada dik çizilen bir başka doğrunun adı neymiş? Normalmiş. Peki güzel. Arkadaşlar M teğetle M normalin eğimleri çarpımı nedir? Eksi 1'dir. Çünkü iki dik doğrunun eğimleri çarpımı neymiş? Eksi 1'dir. Biz teğetin eğimine ne dedik arkadaşlar? Bunun türevini aldık. 2x yanlış yapmışım mı? Evet, bunun türevini yanlış almışım arkadaşlar. Niye uyarmadınız? Bunun türevi 2x. Evet, bunun türevi 2x arkadaşlar. X yerine 2 yazarsam burası kaç olur? 4 olur. O zaman buraya ne gelecek? 4 gelecek. Buraya ne geldi? 4 geldi. 4 ile 2 çarptım. 8 oldu. Eksi 4 buraya gelince ne oldu? Şöyle bir şey oldu bakın. 4x eksi 4 oldu. Evet.
Türevini aldım. 2x, x yerine 2 yazdım. 4. Arkadaşlar y eksi y0 eğim çarpı x eksi x0'dan m yerine 4, y0 yerine 4, x0 yerine de 2 yazdım arkadaşlar. Evet, teğetin denklemini buldum. Peki bunun eğimi arkadaşlar 4 ise bunun eğimi ne olmak zorunda? Evet, m normal eşittir eksi 1, m normal eşittir eksi 1 bölü 4'tür. İki dik doğrunun eğimleri çarpımı nedir? Eksi 1. Bu doğrunun eğimi eğer 4 ise bunun eğimi ne olmak zorunda? Eksi 1 bölü 4 olmak zorunda. Peki noktamız yine aynı nokta değil mi? 2'ye 4 noktası. Peki normalin denklemi ne olacak? Y eksi y0 eşittir m normal çarpı x eksi x0. Peki x0'ımız bu. Y0'ımız 4 olduğuna göre y eksi 4 eşittir eksi 1 bölü 4 çarpı x eksi 2'dir. Bu da neymiş arkadaşlar? Normalin denklemiymiş. Peki çok güzel. Bunu da ne yapıyorum değerli arkadaşlar? Geçiyorum. Evet, çok güzel bir soru daha arkadaşlar. Y kare eşittir 9 eğrisine hangi noktasına çizilen teğet OY ekseni 0,3 noktasına keser? Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu bakın. Bir tane evet şu gördüğünüz ne var? Y kare eşittir 9x. Yani y eşittir ne olur arkadaşlar? Kök içerisinde 9x diyebilirsiniz. Y eşittir 3 kök x alalım şu pozitif tarafı için. Peki güzel. Arkadaşlar şimdi burada bizim bir tane noktamız var. Bakın ben bu noktaya x dersem şunun tam karşılığı ne olacak biliyor musunuz? Bakın şurada x yazınca burası 3 kök x olmuş oldu. Doğru mu? Tamam. Bakın ben bunun karekökünü aldım. Y, bunun karekökünü aldım. 9x, y eşittir. Bu 9 dışarı 3 çıktığı için ne oldu arkadaşlar? Y eşittir 3 kök x oldu. X yazarsam burası 3 kök x olur. Şimdi ne yapıyorum? Bakın dikkat edin. Şuradan bir doğru çekiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane üçgen oluşturuyorum. Peki bu üçgeni oluşturduğumda şundan şunu çıkarırsam, yani 3 kök x'ten 3 çıkarırsam şu uzunluk ne olacak arkadaşlar? Şuradaki uzunluk 3 kök x eksi 3 olmuş olacak. Siz şu uzunluğunu da zaten buraya x dediğim için x olduğunu biliyorsunuz. Şurada da bir alfa açısı oluştu mu? Oluştu hocam. Peki değerli arkadaşlar bakın. Eğim demek karşının komşu oranı değil miydi? Evet hocam, 3 kök x eksi 3 bölü x eğim demek. Peki eğimi başka bir yolla da bulabilir miyiz? Evet, başka yolla da bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Bakın y eşittir kök içerisinde 9x dedik mi? Dedik. Peki bunun türevi nedir arkadaşlar? İçinin türevi bölü kendisinin nesiydi? 2 katıydı. 2 tane kök içerisinde 9x yazabilir miyim?
Evet. Peki biz ne yaptık değerli arkadaşlar? İçinin türevi, evet. İçinin türevi, hayır burası neydi? Evet doğru tamam. İçinin türevi bölü kendisinin iki katıydı arkadaşlar. Peki bu 9'lar zaten dışarıya 3 çıkacağı için 9 bölü 3 çıktı. 6 kök x mi oldu arkadaşlar? Evet. Sadeleştirirsek bu ifade ne? 3 bölü 2 kök x'tir. Buna şurada da alabilirdim. Şunun türevini de alabilirdim ama artık bunu aldım. Önemli değil arkadaşlar. O zaman bunu 3 bölü 2 kök x'e eşitliyorum. Hadi bu işlemleri yapalım. 3 parantezini alayım. Kök x eksi 1 olsun arkadaşlar bölü. Bu x'i de kök x çarpı kök x yazayım. Eşittir 3 bölü 2 kök x olsun. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kök x ile şu kök x birbirini götürdü. Şu 3 ile şu 3 götürdü. Burada 1 kaldı. Kök x eksi 1 bölü kök x eşittir 1 bölü 2 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2 kök x eksi 2 eşittir kök x. Kök x buraya gelse kök x eşittir 2'den x eşittir kaç olur? 4 olmuş oldu arkadaşlar. Peki o zaman bu nokta ne oldu arkadaşlar? X yerine kaç geldi? 4 geldi gördüğünüz gibi. Buraya 4 yazarsam dışarı 2 çıkar, 3 ile çarpsam 6. Yani şu nokta 4'e 6 noktasıymış. Zaten o y ekseninin noktasına keser. Hangi noktada demiş? 4'e 6 noktasına kesmiş oldu. Bir daha özetleyecek olsak ben önce buraya x dedim. Şurası 3 kök x olmuş oldu. Şu uzunluk şundan şunu çıkardım. 3 kök x eksi 3'ü kime böldüm? X'e böldüm. Bu birinci eğim. Eğimi böyle bulabilirim. Ya da ne yapabilirdim değerli arkadaşlar? Şu ifade var ya, y eşittir 3 kök x. Onun türevini alabilirdim. Y'nin türevi eşittir 3 çarpı içinin türevi 1 bölü 1 bölü 2 kök x. Yani 3 bölü, bu ne demek arkadaşlar? 3 bölü 2 kök x demek. İşte bu da eğim, bu da eğim. İkisini ne yaptım? Birbirine eşitledim ve x'i 4 buldum. X yerine 4 yazınca zaten bu da 6 noktası olmuş oldu. Bu da güzel bir örnekti. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, parabolünün y eşittir 2x eksi 10 doğrusuna en yakın noktasının apsisi kaçtır? Arkadaşlar zaman kaybetmeyeyim diye ben bir parabol çizdim. Bu 2x kare artı 4x eksi 6 olsun. Buna teğet olan yeşil doğru olsun. Diğer y eşittir 2x eksi 10 da bu doğru olsun arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu parabolün hangi noktası buraya en yakın? İşte şuraya teğet çizdiğimde bunda doğrular paralel olacağı için buna en yakın nokta arkadaşlar burası olur. Evet, şu nokta buraya en yakın olan noktadır. Peki şimdi burada önemli olan ne arkadaşlar? Y tek başına kaldığı zaman x'in önündeki sayı eğim miydi? Evet. Bunun eğimi kaç arkadaşlar? Bunun eğimi 2. O zaman bu teğetin eğimi de 2 olmak zorunda. <clears throat> Anlaştık mı arkadaşlar? Yani bunun eğimi neyse bu doğrunun eğimi de aynı olmak zorunda. Paralel doğruların eğimleri nedir? Eşittir. Peki değerli arkadaşlar, ben bu fonksiyonun türevini aldığım zaman, türev demek eğim değil miydi? Evet hocam, eğimdi. Bunun türevi 4x artı 4 mü? Evet. Bunun türevi 4x artı 4'tür. Peki türev demek eğim olduğuna göre ben bunu 2'ye eşitleyeyim mi? Eşitleyelim hocam. 4x eşittir kaç oldu? Eksi 2. X eşittir burada ne çıkar? Eksi 2 bölü 4'ten o da eksi 1 bölü 2. İşte zaten bana en yakın noktasının apsisi nedir? Yani x0'ı soruyordu. Bu arkadaşlar x0 dediğimiz nokta eksi 1 bölü 2. Bir daha söyleyelim. Bu fonksiyonun şu x0 noktasındaki çizilen teğetin eğimi demek, bunun türevini alıp x yerine ne yazmak? X0 yazmak arkadaşlar. İşte ben bunun türevini aldım. X yerine ne yazdım? X0 yazdım. Türevini aldım. X0 yazdım. Bu ne demek? Eğim demek. Ama doğrunun eğimi burada 2 olduğu için bu doğrunun eğimi de 2 olduğu için 2'ye eşitledim. Ve böylece bu noktanın apsisini bulmuş oldum arkadaşlar. Eğer ordinatını sorsaydı eksi 1 bölü 2'yi getirip burada yerine yazardım. Y'yi de ne yapabilirdim? Bulabilirdim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hepinize başarılar dilerim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz.